Selamlar, ben Yiğit Ahmet Budakoğlu. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biraz ben kendimden bahsedeyim. Ben kimim videosuna hoş geldiniz. Ben şimdi size biraz kendimi bahsedeyim. Benim adım Yiğit Ahmet Budakoğlu. on dört yaşındayım. dokuzuncu sınıf öğrenci, dokuzuncu sınıfa geçen bir lise öğrencisiyim. Size kanalda bahsettik, size kanalda yapacaklarımı açıklamalardan okuyabilirsiniz. Burada biraz bahsedeyim. Pomodoro çalışmaları, kitap etkinlikleri, önermeler, yapabileceğiniz taktikler, çalışma stratejileri. Yani size her konuda ben burada yardımcı olmaya çalışacağım. Elimden gelince size yardımcı olmaya çalışacağım. Şu mesela ben içerik üreticinin başlayalı iki ay oldu. Ve diğer videom da iki ay olmuş ilk attığım videolara bakarsanız. Eğer merak ediyorsanız da eski videolarıma bakabilirsiniz ve abone olmayı unutmayın. Devam edelim. Şimdi bana kimse yapamaz dedi. Çünkü çoğu şeye göre iyi, çok kötü yapıyormuşum. Buradan da eleştiri aldım. Yani buradan da yapamazsın dediler. Yüzüme karşı da arkadaşın dedim. Yani şimdi size şöyle diyeyim. Ben buradan yaptığımda gayet de memnunum. Kim beni severse sevsin, sevmez. Yani ben şey zorunda değilim. Yani isterseniz beni sevin, isterseniz beni sevmeyin. İsterseniz benim videolar şey gibi olsun, güzel olsun size göre ama çoğuna göre komik, kötü olabilir yani. Ben çünkü burada size burada yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben kendim mesela üç yaşındaki bebek gibi takılmıyorum yani. altı yedi milyon yaparım böyle abone ama ben böyle yapmak istemiyorum. Yani kendi iradem bu. Ve buna başlamak istedim. Ve gayet de şu anki hayatımdan memnunum. Ve buraya başladığım zamandan beri çoğu arkadaşım bana yardımcı oldu. Allah onlardan razı olsun. Eğer izliyorlarsa buradan selam olsun. Ben zaten bu içerik üreticine başlarken dijital dünyaya bayağı bir alışkınım. Yani bayağı bir çalışmalarda yapıyorum. Mesela ben ek hobi olarak çizercilik yapıyorum. Karikatüristçilik yapıyorum. Karikatüristçilik hafiften deney, hafif, hafif şeyler yapıyorum. Logo tasarımı yapıyorum. Dizi izliyorum. Mesela başka ne dizileri izliyorum? Gelelim o konuya bakalım. Ben dizi olarak Kardeş Payı, Arka Sokaklar ve Teşkilat üçünü izliyorum arkadaşlar. Ve çok güzel üçü de. Ki özellikle Teşkilat aşırı sarıyor. Ve ben bunu gayet de öneriyorum. Şimdi gelelim diğer konumuza. Ben Kimim serisinde ne okumak istediğimi. Arkadaşlar benim yüzlerce hedefim var. Benim gastronomiye elim yatkın. Yazılımcılık istiyorum. Yazılımcılık, polislik ya da öğretmenlik. Bakın ben üçü arasında gidiyorum. Aşçılığı hobi olarak da yapmayı düşünüyorum. Çünkü şimdi aşçılığa elim yatkın olsa bile diğer şeylerden de yapabilirim yani. Yani onun için okumaktansa kendi elinden geldiğince onu geliştiririm daha iyi. Ama eğer bu üç meslekten birini seç deseler polisliği seçerdim. Gayet de güzel meslek yani. Çünkü e, benim eniştemin, eniştemin mesleği de polislik ve gayet de onu idol olarak görüyorum. Allah ondan razı olsun. Umarım en, umarım bu videoyu izliyorsunuz. Enişte selam olsun. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Hedef yüz bin. Görüşürüz.